Nihat Hatipoğlu, kuvvet atmaktır, ne demek? Cevap, zalim olmak kınanmıştır. Mazlum olmakta tavsiye edilmemiştir. Misli ile mukabele dinin müsaadesidir. Aşırı gitmemek koşuluyla. Ancak bütün bu saydıklarım iffetli, onurlu, şerefli insanlar için bir mana ifade eder. Peki zulmü kendilerine meslek edinmiş ve üstelik buna dini bir sos katan insanlara karşı hangi yol ile mukabele edebilirsiniz? Sadece güç, yani kuvvet yoluyla. Güçlü ve kuvvetli olmalısınız. Hazreti Peygamber'in öngördüğü budur. Çok ilginç bir rivayet vardır bu hususta. Bu rivayete göre Hazreti Peygamber şöyle buyurdu, dikkat edin, kuvvet güçlü olmak atmaktır. Kuvvet atmaktır. Kuvvet atmaktır. Bu cümleyi 3 kez tekrarladı. Burada, atmaktan, ok, mızrak, taş vesaire gibi malzeme ile düşmanı caydırmak ve engellemek anlaşılacağı gibi çağdaş harp sanayinin bize sunduğu her türlü alet, uçak, füze, edevatta anlaşılabilir. Bakın çağdaş dünyada hümanizmayı ve tepeden bakarak medeniyet dersi vermeyi alışkanlık haline getiren çağdaş zorbaların insani getirdiği hale bakınız. Savaştan, silahtan, güçten bahsediyoruz. Çağdaş dünyada geçer akçenin adalet, hakkaniyet, adilce paylaşım olması gerektiğini bekleyen çocukların, masumların önüne koyduğumuz malzemeye bakın. Binlerce ton bomba, yıkık, virane evler, altta kalmış masum siviller. Elbette biz güçlü ve caydırıcı olmak için ne gerekiyorsa o yükün altına gireriz. Halk olarak, ümmeti Muhammed güçlü olmak zorundadır. Ayağa kalkmalıdır. Gücüne güç katmalıdır. Ders almalıdır. Kalibresiz insanların iki dudağından çıkan emirlerin dünyayı nasıl bir felakete sürüklediğine bakın. Buradan ancak güçle sıyrılabilirsiniz. Sakın üç maymunları oynayan dünyadan sağlıklı bir erdem inşa edebileceğinize inanmayın. İtibarınız, varlığınız, devamlılığınız ancak gücünüz kadardır. Soru, gayrimüslim birinden kan alınıp verilir mi? Cevap, gayrimüslim olan bir hastaya ihtiyaç halinde kan vermenizin dini bir sakıncası yoktur. Nihayet bu bir tür yardımlaşmadır. Hayatın devamı için zaruri bir durumdur. Kan vermekle onun inancını onaylamış olmuyorsunuz. Gayrimüslimin bir organını almakta dinen bir sakınca oluşturmaz. Burada da tedaviye aracı olmuş oluyorsunuz. Hazreti Peygamber sahabesine gayrimüslim bir sağlıkçıdan yararlanma müsaadesi vermiş, hatta hekimliğini öğrenin buyurmuştur. Gayrimüslim bir kişiyle bu iletişim belki ileride hayırlı sonuçlar da verebilir. Kan vermekle kan almak arasında da fark yoktur. Müslüman bir hastanın gayrimüslim bir hastalığın kan alması da böyle değerlendirilmelidir. Soru, İslam'da rabıta var mıdır? Cevap, rabıta tasavvufi bir kavram, irtibat kurmak gibi anlamlara gelir.
Önemli olan rabıtanın nasıl yapıldığı ve bir rabıtadan ne beklendiğidir. Rabıta kişinin kendisine manevi faydası olan bir büyüğüne veya kendisine manevi dinamizm veren Kabe, Kur'an gibi kıymeti hayalinde canlandırıp, göz önüne getirip kendini motive etmesi, manevi bir rahatlama sağlamasıdır. Nitekim insanın annesini, babasını veya kendisine fayda sağlayan bir büyüğünü düşünmesi ne kadar normal ise, çizdiğimiz bu daire kalbi rabıtada o kadar normaldir. Rabıtaya kalbi ve manevi huzur sağlama dışında bir anlam yüklemek de doğru değildir. Tevbe 119. ayetteki, ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Emri de rabıtaya işarettir. Soru, hastanede çalışıyorum. Hastanın mahrem yerlerini görüyor ve dokunuyorum. Bu günah mı? Cevap, siz son derece kıymetli, faydalı ve hayırlı bir iş yapıyorsunuz. İnsanların ihtiyacını gideriyor, onları rahatlatıyorsunuz. Yaşam kalitesi sağlıyorsunuz. Mesleğiniz ve yaptığınız işin zaruri bir parçası olarak hastanın mahrem bölgesine dokunmanız tabiidir. Kaçınılmazdır. Buraları görmeniz de kaçınılmazdır. Bundan dolayı bir günaha girmezsiniz. Rahat olun. İnsanlara yardımcı olmaya devam ediniz.